tvnet ekranlarında Poliklinik programına hoş geldiniz. Bugün ağız ve diş sağlığı konuşacağız. Ağrılı dişlerden bahsedeceğiz ve kanal tedavisi konuşacağız. Değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz stüdyomuzda. İstanbul Aydın Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Endodonti Anabilim Dalı Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Ece Çalışkan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hemen canlı yayın numaramızı verelim. 0212 480 06 67 ve 63. Mail adresimiz poliklinik@tvnet.tv.tr ve Facebook üzerinden bize ulaşmak isterseniz facebook.com/poliklinik.tvnet adresine de sorularınızı gönderebilirsiniz. Şimdi evet, çok fazla konuşacağımız şey var ama öncelikle bir endodontiyi açalım istiyorum.
Hı hı.
Artık özellikle diş hekimliğinde branşlaşma çok iyi bir durumda diyebiliriz herhalde.
Evet, evet.
Endodonti öncelikle bir nedir, biraz onu konuşalım. Sonrasında Türkiye'deki ağız ve diş sağlığı ne durumda ve genel olarak tabii ağız ve diş sağlığı, ağrılı dişler ve gerisini konuşacağız.
Tabii. Endodonti kanal tedavisi anlamına geliyor. Kök kanal tedavisine endodonti diyoruz. Endo dişin içi anlamında, donti de diş demek. Endodonti dişin içi, yani dişin içiyle kök kanallarıyla ilgilenen bir branş. Bahsettiğiniz gibi artık branşlaşma çok iyi boyutlara vardı ve hemen hemen neredeyse her hasta bu bilince de vardı. Diş hekimine gelen, düzenli olarak kontrollerini yaptıran hastalar artık ben bu konunun uzmanına tedavi olmak istiyorum diyor. Tabii ki hepimiz diş hekimliği fakültelerinden her şeyi öğrenerek mezun oluyoruz. Ama uzman bir diş hekiminin farkı nedir? Bir pratisyen diş hekimi olarak artık günümüzde bu şekilde tabir ediyoruz. 10.000 hasta bakıyorsa o konuyla ilgili bir endodonti uzmanı üzerinden örnek vereyim. Kanal tedavisi uzmanı 30.000 hasta bakıyor. Fark bu. Biraz daha derinliğe iniyor. Sadece onunla ilgileniyor ve uzmanlaşıyor. Ağız diş çene hastalıkları cerrahisi, periodontoloji, pedodonti, çocuk diş hekimliği gibi her dalda artık uzmanlaşma var. Zaten son dönemde Sağlık Bakanlığı'nın getirdiği bir yasayla diş hekimliğinde uzmanlık sınavı, yani DUS dediğimiz sınavla artık isteyen hekimler branşlaşabiliyorlar. Aynı tıp fakültelerinde olduğu gibi diş hekimlerinde uzmanlıkta bu şekilde bir sistemik sınava bağlandı.
Bu hem tabii hasta açısından hem de doktor açısından daha iyi diyebiliriz aslında, değil mi?
Gayet tabii. Şu şekilde bir hasta o konuyla ilgili özel bir hizmet almak istediğinde veya daha garantili bir tedavi istiyorum dediğinde onun uzmanına başvurmak istiyor. Bizim üniversitemizde 30'un üzerinde öğretim üyesiyle her branşta bu hizmet verilmekte. Yani örneğin dişiniz ağrıdı, ciddi bir rahatsızlık var, kanal tedavisi yapılacak.
Hastalar endodonti uzmanı görsün istiyorum veya diş etlerimde problem var, periodontoloji uzmanı görsün istiyorum diyor. Zaten doğru olan uygulama aslında bu. Tabii ki genel diş hekimliği hala Türkiye'de çok yaygın ve uzun yıllarda yaygın olacak. Ama spesifik vakalarda, özel vakalarda konunun uzmanının bakması her açıdan daha hayırlı olacak.
Peki şimdi eskiyle biraz yeniyi kıyaslayacak olursak, eskiden biz hani evet yine belli bir kısım kişi vardı ki dişi ağrımasa da rutin kontrollere, işte bir takım diş temizliklerine ya da ağız ve diş sağlığına dikkat ediyordu.
Tabii. Hı hı.
Şimdi bu branşlaşma ile birlikte tabii ki hani medyada da artık çok yer alıyor. Birçok yerde de doktora ulaşılabilirlik de aslında daha iyi durumda diyebiliriz.
Evet. Evet.
Kişilerin bilinci diş konusunda en azından biraz daha arttı diyebilir miyiz?
<laughs> Evet, şimdi çok güzel bir soru sordunuz. Bu konuda çok bilinçli bir kitle olmasına rağmen hala maalesef Türkiye'de toplum çok bilinçli değil. Yani diş hekimi hizmeti alan insanlar, zaten bu bilinçli olan insanlar uzman hizmeti de istiyor. Ama yeni yapılan araştırmalara kısaca bir göz atacak olursak, Türk Diş Hekimleri Birliği'nin ve diş hekimliği fakültelerindeki akademisyenlerin yaptığı araştırma sonuçlarına göre hala Türkiye nüfusunun 40 milyonu hiç diş fırçalamıyor. Çok basit rakamlarla birkaç örnek vereceğim.
Tabii.
İngiltere'de, İsviçre'de, İtalya'da, başka Avrupa ülkelerinde kişi başına bir yılda 500 gram diş macunu düşüyorsa bu Türkiye'de 80 gram. Yani 5'te biri kadar az diş fırçalanıyor. Ya da bir kişinin işte 3 ayda bir diş fırçası değiştirmesi gerektiğini artık ilkokuldan beri herkes biliyor. Ama Türkiye'de 4 kişiye bir diş fırçası düşüyor.
Şimdi onu söyleyecektim. Benim de bildiğim kadarıyla 4 kişi bir fırça düşüyor.
Evet.
Ya çok tasarrufluyuz ya diş fırçalamıyoruz, ikisinden biri.
Evet. <laughs>
<laughs> Başka bir sonuç çıkmıyor aslında.
Maalesef tasarruf için yapılmıyor.
Evet.
Ki yapılmasın zaten. Ondan tasarruf edilmesin.
Hatta çok ilginç bir şey daha söyleyeyim, biliyorsundur muhakkak. Diş macunu da tabii bizde hani çok tüketilmiyor doğal olarak fırçalanmadığı için.
Hı hı.
Sonra bir ismini vermeyeyim bir firma diyorlar ki hani nasıl satışları arttıracağız? Artmıyor çünkü.
Evet.
Hani birçok çalışma var ama hani artsa da çok az artıyor. Bakıyorlar ki herhangi bir şey bulamıyorlar. Bu sefer sıkıldığında işte o ağız kısmının çapını genişletiyorlar ki sıkıldığında biraz daha fazla çıksın ki satışlar biraz daha yükselsin diye.
Evet, evet.
Çünkü satışları da yükseltemiyorlar. Tabii hani satış kısmı belki çok şey değil ama kullanım gerçekten az. Bu alışkanlığı edinemiyoruz mu? Yoksa neye bağlıyorsun hala hani bu kadar çok yayına rağmen, bu kadar çok konuşulmasına rağmen ki bilinen bir gerçek de var.
Evet.
Aslında ağız ve diş sağlığımıza dikkat etsek o dişleri belki hiç kaybetmeyeceğiz ve ilerleyen dönemlerde aslında çok da büyük paralar harcamamıza değil mi gerek kalmayacak.
Harcamayacağız. Evet.
Yani normal rutin değil mi?
Maddi manevi daha az yıpranacağız aslında.
Bir diş fırçalamayla bile birlikte belki hani ufak tefek yanında yapılacak belki bir iki işlemle ömür boyu dişlerimiz çok sağlıklı gidebilecekken hiçbir şey yapılmadığı için çok genç yaşlarda muhakkak çok hasta geliyordur bu şekilde.
Evet. Hı hı. Evet.
Çok fazla diş kaybı söz konusu oluyor.
Evet, çok güzel söylediniz. Bu bilinç oturmadığı için zaten diş hekimine gitme gereksinimi daha da artıyor ama bilinç hiç oturmadığı için insanlar hala diş hekimine gelmiyorlar.
Bunun en temel nedeni daha çocukluktan itibaren bu bilincin verilmemesi. Yine yapılan araştırma sonuçlarına bakacak olursak anaokullarında, ilkokullarda, ortaokullarda, liselerde ağzında diş, çürük diş bulunan, eksik diş bulunan öğrenci sayısı çok yüksek. Üniversitemizin İstanbul Valiliği ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile koordineli olarak yaptığı çok büyük çaplı bir tarama var. Bence en önemli şey bu taramalar. Çünkü çok küçük yaştan bu bilincin kazandırılması gerekiyor. Bu taramalarda ne yapıyoruz? Ağızdaki mevcut durumu saptıyoruz, eksiklikleri saptırıyoruz, yapılması gerekenleri ve en önemlisi de doğru diş fırçalama alışkanlığını kazandırmaya çalışıyoruz. Bundaki hedefimiz ne? Ağız ve diş sağlığının önemine farkındalık yaratmak. Bireyler küçüklükten itibaren bu bilinçle yetiştirildiğinde büyüdüklerine de böyle devam ediyorlar. Yılda 2 kez diş hekimine hiçbir şeyiniz olmasa da kontrole gelmelisiniz. Bu olmadığı gibi ağrılı, dayanamayacağı kadar şiddetli ağrılar yaşayanlar, yüzü şişenler, artık beni doktora götür diyen dişlerine rağmen gelmeyenlerin sayısı çok fazla. Amacımız halkımıza bunun farkına vardırmak. Maalesef ağız ve diş sağlığı genel sağlığın bir bütünü, bir parçası olarak görünmüyor. Yani çok sevdiğim bir hocamın çok güzel bir örneği vardır. Öksürürken kan geldiğinde veya dışkımızda kan geldiğinde hemen soluğu doktorda alıyoruz. Ama sabah dişlerimizi fırçalıyoruz, tükürüyoruz, kan geliyor. Aa, diş etlerimde bir sorun var herhalde diye fırçalayıp evden çıkıyoruz.
Geçiştiriyoruz.
Evet, işte buna dikkat etmek gerekiyor. Biz bu konuşmalarla, yayınlarla her zaman topluma bunu empoze etmek istiyoruz.
En azından hani hep böyle günde hani 2 defa 3 defa fırçalanma ama en azından bir kere bile fırçalansa bu bile bence çok büyük bir gelişmedir diye düşünüyorum.
Evet. Tabii ki yani öyle bu taramaları yapıyoruz diyorum. Öyle cevaplar alıyoruz ki bu anketlerde işte ne zaman dişlerinizi fırçalıyorsunuz? Ben geçen bayram fırçalamıştım. Misafirliğe giderken fırçalıyorum. Yani ben ideal olan, olması gerekeni bırakın günde bir defa bile fırçalamak, oradan o bakterileri uzaklaştırmak. O kadar önemli ki hiç bu noktalara gelmeden, maddi manevi zararlara uğramadan düzenli diş hekimi kontrolüyle bu sorunların hepsini bertaraf edebiliriz. Sağlık sorunlarının haricinde hastalarda psikiyatrik defektler de oluşturuyor. Estetik. Yani estetik sağlığın yanında insanları aslında diş hekimine getiren en önemli neden.
Evet.
Maalesef çok kötü. Böyle olmamalı. Sağlıklı olmak için gelinmeli ve orada da estetik beklentiler karşılanmalı.
Son yıllarda estetikle ilgili bir gelişme oldu ama yani böyle estetik gülüş tasarımlar, bir takım şeyler yapılmaya başlandı ama gene tabii ki belli bir grupta aslında hani ilk olarak yapılması gereken düzgün bir ağız ve diş sağlığına sahip olmak.
Evet.
Peki sağlıklı bir ağız ve diş sağlığı dediğimizde aslında neyi kastediyoruz?
Evet.
Onu da biraz bir açalım mı?
Tabii.
Ne yapılması gerekiyor?
Sağlıklı bir ağız, enfeksiyonsuz, kanamayan diş etleri, şişmemiş diş etleri, kokusuz bir ağız ve güzel bir gülüş. Hepimizin istediği zaten sloganımız bu. Sağlıklı dişler, güzel gülüşler. Sağlıklı bir ağız dediğimizde çürüksüz, ağrısız, koku yapmayan, az önce bahsettiğim gibi fırçaladığımızda kanamayan, Diş ve diş etlerini ifade eder ve güzel bir gülüş. Zaten sağlık olduğunda bir dişin çapraşık olması, önde olması, arkada olması tabii ki bunlar da çok güncel tedavilerle çözülen şeyler. Ama inanın ağzınız sağlıklı olduğunda o size öyle gelmiyor. Zaten dişlerim güzel, beyaz, ben güldüğümde de bana yakıştırıyorum diyebiliyorsunuz. Sağlıklı ağız tam olarak bu.
Peki nasıl diş fırçalamamız gerekiyor?
Dişlerimizi çok klasik bir tabir, herkesin bildiği ve çoğumuzun uygulamadığı bir şey aslında. Günde en az 2 kere ve en az 2 dakika fırçalamamız gerekiyor. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta şu. Sabah kahvaltımızı yaptıktan sonra, yani ağzımızda karbonhidratlar, besinler varken mutlaka çok güzel fırçalamamız gerekiyor. Çiğneyici yüzeyleri, diş etine komşu yüzeyleri çok fazla bastırmadan, dairesel kesinlikle olmaması gerekiyor.
Çok sert de olmaması gerekiyor değil mi?
Çünkü bunlar da dişte başka zararlara neden olabiliyor. En az 2 dakika her yüzeye temas edecek bir şekilde fırçayı ağzımızda gezdirirsek zaten iyi bir fırçalama yapmış oluruz. Diğer dikkat edilmesi gereken de tabii ki gün içinde olmasını da öneriyoruz ama maalesef çalışma şartlarımız, hayat koşullarımız bazen el vermeyebiliyor. Akşam yatarken en önemlisi bu. Yatarken fırçalıyoruz ve ağzımıza hiçbir besin almadan yatıyoruz. Çünkü dişlerde çürüye, erozyona en çok kayba neden olan şey ağızda zaten bulunan bakterilerin karbonhidratları parçalaması sonucu oluşan asit. Bu asit diş minesini eritiyor ve çürüklere neden oluyor. Çürük, renkleşme, diş etlerinde harabiyet, ağız kokusu, kanamalı diş etleri. İdeal olan günde 2 defa dişlerimizi fırçalamak. Akşam yatarken hiçbir şey yemeden yatmaya özen gösteriyoruz.
Göstermemiz gerekiyor. Peki bunun dışında diş temizliği ki bence herkes muhakkak yaptırması gereken bir şey.
Evet.
Hani yapılmadığı zaman çok anlamıyoruz ama yapıldıktan sonra gerçekten ağzımıza bir ferahlık oluşuyor diyebiliriz.
Evet, evet.
Bunu ne kadar da bir yaptırmamız gerekiyor?
Yılda 2 kez diş hekimine gitmekten kastımız bu zaten. İdeal olan yılda 2 kez diş hekimine gidip diş etlerimizi, diş taşlarımızı, çürüklerimizi kontrol etmek. Diş temizliği olarak tabir ettiğimiz olay da bu. En az 6 ayda bir bunu yaptırmak gerekiyor. Çok iyi fırçalasak bile mutlaka ki diş hekimi kadar ulaşamadığımız bölgeler oluyor. Bunların klinik ortamında daha teknolojik, daha ince uçlu aletlerle, daha bilimsel, tıbbi bir şekilde çıkartılması gerekiyor. Ve tabii ki az önce söylemeyi unuttum. Diş taşı temizletmek, diş taşının oluşum nedenlerinden en önemlilerinden bir tanesi doğru diş ipi kullanmamak. Dişlerimizi fırçaladıktan sonra her ara yüzeye diş ipini de sokmamız gerekiyor. Bunu da günde 2 defa yapmamız gerekiyor.
Uygulanması gerekiyor. Şimdi kendimi eleştireyim. Ben diş ipi kullanamıyorum. Ancak böyle diş hekimine gittiğim zaman <laughs> sağ ol, teşekkür ederim.
Evet. Sizin dişleriniz çok güzel görünüyor ama. <laughs>
Dikkat etmeye çalışıyorum, düzgün fırçalıyorum ama mesela diş ipine alışamadım. Onun için hani Diş hekimime gitmeden önce ayıp olmasın diye bir temizliyorum.
Aslında çok çok basit bir yöntemi var.
Evet.
İki parmağımıza doluyoruz, baş parmağımıza tutuyoruz ve aralara sokup çıkarıyoruz.
Ki aslında oturduğumuz yerde bile yapabileceğimiz bir şey.
Acıtan bir şey de değil.
Yani konforlu, çok vaktimizi alan bir şey de değil aslında ama çok fazla alışımız.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Bunun dışında bir de beyazlatmayı konuşalım.
Hı hı.
Kimi hekimler tavsiye ediyor beyazlatmayı ama hani bir şekilde çok çay, kahve ya da benzeri şeyler tüketiyorsanız da sonrasında renk daha kötü olabilir deniyor. Tavsiye ediyor musunuz diş beyazlatmayı?
Şöyle, doğru teşhis her şeyin en önemli ilk adımı. Doğru bir teşhis konulduğunda endikasyonu varsa, yani yapabilirliği varsa tabii ki beyazlatmayı öneriyorum. Çünkü bahsettiğim gibi estetik sorun da psikiyatrik defektlere neden oluyor. Beyazlatma elbette ki şöyle anlatayım ben kabaca. Dişinin yüzeyinde renkleşmeler var. Bunları çıkartmak için bir takım kimyasallar uyguluyoruz. Bu kimyasallar o renkleri oradan uçurmuyor. Bunu yaparken bir takım diş minesine elbette ki zararları oluyor. Ama hastada yarattığı etki psikolojik olarak daha fazlaysa ve daha güzeli olabilecekse biz bunu uygulamayı öneriyoruz. Şöyle bir durum var. Hastamızın sizin de söylediğiniz gibi beyazlatma sonrasındaki süreçte çok dikkat etmesi gereken bazı kilit noktalar var. Çay, kahve, sigara, işte renkli gıdalar. Bunları çok fazla tüketmemesi, yani ideal olan tabii ki hiç tüketmemesi. Bunları tüketmemesi gerekiyor. Diş yüzeyinde o kullandığımız kimyasallarla oluşan asitin oluşturduğu poröz tabaka, yani gözenekli tabaka bu sefer bu gıdaları daha çok absorbe ediyor, emiyor ve daha fazla renkleşme oluyor. Yani diş beyazlatma sonrasında dişlerim daha çok sarardı diyen hastalar mutlaka ki bunlara dikkat etmiyorlar.
Dikkat etmedikleri için oluyor.
Evet, evet,
Bir de herhalde şunu da vurgulamak gerekiyor. Diğer yöntemleri de konuşacağız neler yapılıyor dişle ilgili ama sonuçta biz hangi yöntemi uygularsak uygulayalım. Yani bu implant olur, temizlik olur ya da benzeri herhangi bir şey. Sonrasında eğer fırçalamıyorsak, dişlerimize dikkat etmiyorsak geri dönüşüm çok daha çabuk olacaktır.
evet, evet, evet.
Yani hani bu temizlik yaptık, bir daha fırçalamayayım dişlerime 6 ay gibi bir şey söz konusu değil.
Tabii ki değil, evet.
Daha çok hatta belki dikkat etmek gerekiyor ki bunu değil mi uzun süreli kullanabilelim.
Aynen öyle, evet. Evet,
Peki bunun dışında bizim çok duyduğumuz, hatta sizin herhalde bizden muhakkak daha çok duyuyorsunuz, diş ağrısı.
evet,
Çok duyarız ama bir şekilde aslında herkes bir evde idare etmeye çalışır. Dayanamadığı noktada diş hekimini arar.
evet.
Hatta böyle hep bunlar bir rivayet midir bilmiyorum. Hep böyle bir sabaha karşı çok kötü saatlerde aranır.
Evet, maalesef.
Dişimin ağrısından duramıyorum artık diye.
<laughs> Evet.
Nedir bu diş ağrısı dediğimiz şey? Nedir tetikleyen?
Hı hı. Şimdi diş ağrısı az önce bahsettiğim gibi çürük oluşuyor ve artık çürük iyice ilerleniyor, müdahale edilmiyor, dolgu yapılmıyor. Dişin içindeki sinirlere kadar ulaşıyor.
Hasta ne hissediyor? Sıcak ve soğukta aşırı hassasiyet, dayanamama, gece ağrısı özellikle dediğiniz gibi, bu da şu şekilde açıklanabilir. Kafa içi basıncı arttıran durumlarla, yani yatar pozisyona geldiğimizde sinirlerdeki baskı iyice artıyor ve hasta daha fazla ağrı hissediyor. Zonklama, bazen lenf düğümlerine yakın komşu bölgelerde şişlik, genel bir halsizlik, ağrı, ateş, bunların hepsi rastlanan durumlar. Maalesef toplumumuz bu noktaya gelmeden diş hekimine gelmiyor. Hatta öyle ki dediğiniz gibi bu safhaya geldiğinde bile diş hekimine başvurmadan antibiyotik veya ağrı kesici kullanıyor. Ağrı kesici tabii ki ağrıyı kesmesi için mantıklı bir tercih. Yalnız antibiyotik kullanımı çok dikkat edilmesi gereken bir nokta.
Peki Ececiğim, bölüyorum. Bugünlük programımızı biraz erken keseceğiz.
Tabii.
Bir canlı yayınımız var.
Tamam.
Önümüzdeki haftalarda inşallah seni tekrar ağırlayacağım ve diğer konularımızı konuşmaya devam edeceğiz.
Tamam canım. Bitti mi?
Bitiriyoruz. Evet, konuğum yayındayız şu anda.
Şu an yayında değil miyiz? Aa, öyle mi?
Bitiriyoruz ama.
<laughs> Tamam peki.
<laughs> Konuğum olduğun için çok teşekkür ediyorum ama önümüzdeki haftalarda devam edeceğiz.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Peki.
Hoşça kalın.
Sevgili seyirciler, bugünlük programı sonlandırıyoruz. Yarın yeni bir poliklinik programında görüşmek üzere. Sağlıklı ve güzel günler diliyoruz. Hoşçakalın.